Herkese merhaba. Bugün sizlere Alexander Graham Bell'in çalışma odasından sesleniyorum. Graham Bell'in bu odada yaptığı bazı çalışmalardan sizlere bahsetmek istiyorum. Bakalım bizlere hangi faydalı icadı bulmuş ve tüm insanlığa faydalı olmuş. Haydi gelin Graham Bell'in hikayesine bir göz atalım. Graham Bell çok başarılı bir bilim insanıymış. Fakat Graham Bell'in annesi işitme engelliymiş ve Graham Bell bu duruma çok üzülüyormuş. Ne yapıp etmeli, annemin ve diğer işitme engelli insanların duymasını sağlamalıyım diye düşünüyormuş. Bu nedenle Graham Bell işitme engelli olan insanların duyması için bir cihaz icat etmeye karar vermiş ve bu konuda araştırmalar yapmaya başlamış. Gece gündüz çalışıp araştırmalar yapmış ve sayısızca deneme sonucunda çok faydalı bir şey bulmuş. Bugün tüm dünyada var olan telefonu icat etmiş. Evet, doğru duydunuz. Graham Bell bundan yıllar yıllar önce telefonu icat etmiş ve günümüze kadar ulaşmış. Tabii ki ilk icat edildiğinde şu an kullandığımız telefonlar gibi görünmüyormuş. Ama o günden bugüne gelişerek ve değişerek günümüze kadar ulaşmış. Şimdi biraz da biz bir bilim insanı gibi düşünelim. Acaba telefon icat edilmeseydi uzaktaki sevdiklerimize nasıl ulaşırdık? Nasıl iletişime geçerdik? Sonra çevremizdekiler ile paylaşalım. Ve sakın unutmayın, sorun bakalım Graham Bell kimmiş? Bir sonraki buluşmamıza kadar kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum.